Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sekiz Mart. Arılığımıza geldik. Bir kontrolümüzü yapacağız. Önümüzdeki günlerde biliyorsunuz Ramazan ayının başlangıcı var. Ve hava durumunu kontrol ettik. Hava durumu çok sıcakların olmayacağı yönünde. Bu sebeple bugün kek vereceğim ben. Kek vereceğim ama keki de bütün kek vereceğim. Normalde ben yarım veriyordum ama hani Ramazan ayı münasebetiyle çok fazla kontrol edemeyeceğimi düşündüğüm için ve hava sıcaklıkları düşeceği için e, arı mümkün olduğu kadar kendi bakımını sağlar, ihtiyacını oradan karşılar düşüncesiyle e, bütün kek vereceğim. E, şimdi kovanlarımıza bakacağız. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. E, fakat yalnızım e, gene e, yalnızım. Mümkün olduğu kadar hani e, görüntü almaya çalışacağım. E, bunu da sizinle paylaşmak istiyorum ama öncesinde şunu e, göstermek istiyorum arkadaşlar. E, şimdi kıştan çıkan arılarda e, eşek arısı sıkıntısı da e, baş gösterecek illaki. Bunlar ana arıları e, sadece kışlıyor. Diğerleri e, ölüyor. E, bu bahar ayının ilk aylarında, ilk günlerinde ana arı kendisi yiyeceğini buluyor, kendisi yumurtluyor. E, bu sebeple e, ana arıyı eğer kafesleyebilirsek e, eşek arılarının da bir nebze önüne geçmiş olacağız. Benim e, okuduğum kaynaklarda bu şekilde bahsediliyor, bu şekilde e, anlatılıyor. E, ben de buna istinaden e, tedbir amaçlı bir şey yaptım. E, bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Yani bildiğiniz şey aslında ama gene aklınızın bir köşesinde bulunsun düşüncesiyle bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi hemen onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yaptığımız düzenek bu. Bildiğiniz üzere içerisine şey koydum ben. E, tavuk ciğeri koydum. Şu şeylerde şöyle delikler var. İçerisine sinek girmiş. E, bunu bu şekilde yaptım ben. Ana arının buna girmesi sebebiyle işte biz de şeyin önüne geçmiş olacağız. Düşüncemiz o arkadaşlar. Bunu da siz de arılığınızda fevkalade deneyebilirsiniz. Ee, çözüm olacağına inanıyorum ben.
Arılarımızın da çalışma şeyini göstermek istiyorum sizlere. Ee, şöyle çok yoğun bir hareketlilik var ve polen getiriyor arılar. Ee, birazcık bunların ağızlarını ben genişleteceğim arkadaşlar. Ee, çünkü yavrudan çıkan arılarda da şey var. Bir yavru uçurma var ve e, çok güzel polen getiriyor arılar. E, giriş çıkışlarda daha kolay olsun düşüncesiyle e, bunu ben şey yapacağım. E, ağızlarını biraz genişleteceğim. Arkadaşlar kek verirken de ben şöyle bir şey yapıyorum. Şu şekilde yapıyorum. Onu ters çevirip koyuyorum. Önce şu kovanımızı bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir de ben körükte e, duman yapmak için şey kullanıyorum. E, yumurta kolisi kullanıyorum. Onu da tavsiye ederim size. E, çok harika bir sonuç elde ediyoruz. Onu tavsiye ederim kullanmanızı. Geçen gün şerit bırakmıştım varroa için. Normalde şey yapacağım ama hava sıcaklıklarının biraz on dört on beş derecelere gelmesini bekliyorum açıkçası. Oksalik asit yapacağım varroa için. <clears throat> Ama ondan önce yine şey koydum. Şerit koydum. Arı yoğunluğumuz gayet iyi. Ve tabi arı biraz agresif.
Bu arkadaş zaten ismi Çılgın Bediş'ti bu kovanımın. Çünkü her açtığımda beni sokmuştu. <laughs> Evet arkadaşlar. Arı yavruya yatmış. Gayet güzel yavru atmış. Bu tarafta da yine o şekilde yavru var. Gayet güzel. Şimdi buradaki yavru arkadaşlar, bir çıtanın üzerindeki yavru aşağı yukarı iki iki buçuk çıta arı demek. Şeyini doldurduktan sonra, yavrular çıktıktan sonra, yani bu yavrular çıktıktan sonra arı zaten birden patlayacak. O zaman biz de e, ekstra çıtamızı koyacağız. Ona göre kolonimizi ayarlayacağız. Şunu şu şekilde bırakıyorum değerli arkadaşlar. Kovanımızı da kapatıyoruz. <clears throat> Şu aralarını sıkıştıralım şöyle. Şu şekilde kapatıyoruz. Değerli arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.